Siraç, şu an o kadar mutluyum ki. Ayaklarım yerden kesiliyor sanki.
Eğer mutluluk diye bir şey varsa o benim için bu andır.
Benim için daha mutlu bir an olamaz herhalde.
Sana Büyük Usta Cemal Süreyya'dan bir şiir okumayı planlamıştım ama İnsan kendi kalbini daha iyi bilir, değil mi?
Senin yazdığın bir şiir benim için dünyanın en güzel şiiri olur Siraç.
Madem ki cennetle cehennem arasında duran bir sırattı dudaklarım, ya cennete ya cehenneme düşecek sonunda geceye yazdıklarım.
Madem ki sensizlik zalim elleriyle yakasında gözyaşlarımın, suskunluğun en zalim prangası kendimden kaçışlarımın. Madem ki sırf sen varsın diye salınıp durur acıyan varlığım, yüzümde ağır bir keder, geceye dağılan karanlığım. Madem ki yenilmişiz, kırılıp bükülmüşüz canına yandığım hayata, biz çözemeden bizi çözmüş mesele. Madem ki savurmuş bir rüzgar ayırmış bizi, aynı toprakta ayrı düşmüş başak taneleriyiz madem ki. Madem ki sensizlik bir kader gibi dizilmiş boğazıma, ne söz dinler, ne laf anlar içime hapsettiğim sen dolu gözyaşlarım. Madem ki nefesin kalbimin deli gibi çarpmasının nedeni, ne vazgeçirebilir adının koca saltanatından, gülüşünün yağdırdığı kederli sağanaklardan.
Ömrümü seninle geçirmek istiyorum. Son nefesimde bile sen ol istiyorum.
Ben de aynı şeyi istiyorum.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de seni seviyorum. Çok seviyorum.